Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size görmüş olduğunuz Minecraft ama iki kişilik Minecraft oynuyoruz. Yanımda Erdem var.
Arkadaşlar merhaba.
Biraz değişik. Evet arkadaşlar, bu bölümde market yapacağız.
Evet, ben de abimin peşinden gidiyorum. Ay.
Erdem, sen evleri falan düzenle. Ben market yapayım, sen evleri düzenle.
Ben de evleri düzenliyorum.
Sen evleri düzenlemeye alışıksın ya.
Ben seni izleyeceğim bana ne?
Sen orada otur o zaman, beni izle.
Oturmayacağım.
Ben arkadaşlar şöyle. Cam buradaydı, unuttum ha. Çakmak taşı.
Cam mı alacağız?
Ben cam aldım bile.
Ben de.
Tamam o zaman. Aa, burada bir tane kütüphane köylümüz var. Bir de arkadaşlar bu köylülerden zümrüt alıp ticaret yapabiliriz.
İstiyorsanız.
Evet. Ama
Onları da yoruma yazmayı unutmayın.
evet. O şeyler köylülerle alışveriş yapmamızı istiyorsanız yine sordum.
Aa, ben burayı yaptım.
Köylülerle alışveriş yapmamızı istiyorsanız yorumlara yapın yazmayı unutmayın.
<laughs> Yanlış yere koydum.
Ne yaptın?
Camı yanlış yere koydum senin yüzünden. Ona kadar.
Kapı.
Kapıyı sen al, ben ışık taşını al. Hangi basınç plakasını istiyorsun?
Şey tahta.
Tahta mı?
Hı hı.
Tamam. Tahta basınç plakası.
Bana at, bana at.
Al atıyorum.
Sen bul da bana at.
Al attım. Tamam.
Tamam.
Böyle eğildi, eğildi sonra geri kalktı.
Geldi.
Tamam, ben crafting.
Bak böyle. Bak bak bak.
Earth.
Bak kapıyı açabiliyoruz.
Bakayım.
Aç bir. Dokunmadım.
<laughs> Bir de taş basınç plakası gelmiş.
Ama sen bunları yapamamışsın. Tavanı kırıp tavana yapacaktın.
Neyse. Şuraya. Ne bana vurdun lan? Tamam çekil be. Şuraya bir tane kasiyer yeri yapalım.
Allah ışık koydum. Ben elime bir kılıcı alayım ya. Kılıç hiçbir şey kırmıyor çünkü.
Hatta şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Böyle
Burası kasiyer yeri mi?
kasiyer yeri olacak. Hatta böyle yapsak daha iyi olur. Şöyle.
Buraya mesela ben... Ne yaptın?
Böyle olacak.
Aa, mesela ben kasiyerim. Değil mi? Ben mesela kasiyerim. Bana alacağın şeyi veriyorsun. Ondan sonra da oluyor.
Hayır, ben sana elmas veriyorum. Sen de şey yapıyorsun. Alıyorsun elması, sandığa koyuyorsun. Neyse hadi çık oradan. Oraya ben köylü koyacağım.
Ben koydum.
Köylü değil lan, köylü.
Koydum. Koy.
Türkçem bozulmuş. Köylü nerede köylü? Bu değil.
Merhaba.
Villager. Tamam. Ha. Çekil lan oradan, köylü dans ediyor. Çıktı çıktı. <laughs> Şöyle koymalıydık.
Önüne cam koyacaktın.
Öldür köylüyü. Öldü.
Tamam sen koy.
Örse girdim yanlışlıkla.
Sen koy.
Burada bir tane at var. Tamam koydum arkadaşlar.
Tamam. İyi. Yaptık.
Evet.
Buraya da eşyaları koyuyor.
Hayır oraya bak.
Aa yağmur yağıyor.
Bak bu sandığa yemekleri koyacağız.
Şöyle yapayım.
Hadi hadi eve gidip yatak.
Item frame.
Hadi ben gidiyorum eve, bay bay.
Tamam da beni bekle, ben de geliyorum. Arkadaşlar yarın yaparız. Bizim evimiz nerede?
Sen kapının önüne bu. Benim o.
Burada arkadaşlar bizim sandık odamız var. Burada demirler.
Burada elmaslar.
Burada elmaslar. Burada kızıl taşlar. Burada zümrütler. Şurada altınlar. Arkadaşlar kızıl taşlarının neden burada olduğunu sebebini söyleyeyim. Kızıl taşlar burayı daha da güzelleştiriyor. Biz neredeyiz? Ha tamam, buradaymışız. İçine giriyor bu ya. <laughs> Daha ben çıkamadım. Tablo yapışmışım.
Aa biz böyle yapacaktık. Bir dakika bir dakika. Biz şey yatarken demiştik ya, çekil bir. Katman kayası alacağım. Katman kayası nerede?
Katman kayası bitki yerinde. Ben o zaman kadar market yapayım.
Burada yok.
Sen orayı yap. O zaman evet orada.
Ah tamam, buldum buldum.
Market.
Kapıyı aldım.
Market market. Nerede market? Market şurada.
Sen markette ne yapacaksın?
Ben markette o işte dediğim şeyi yapacağım. Köylümüz burada.
Bir dakika abi ben
Buraya arkadaşlar bir tane bir huni koymamız lazım. Huni neredeydi? Huni neredesin? Tamam, huni buradaymış. Hopper. Şu crafting'i yerine koyalım.
gözüm ağrıdı ya.
Tamam arkadaşlar.
Oo gel bir bak, gel bir bak, gel bir bak, gel bir bak ve gel bir bak.
Tamam Erdem.
Market nerede? Gördüm.
Geleceğim.
Aa bu ne?
Ne?
Bunlar.
Ha onlar mı? Onları ben yapacağım.
Dur. Bakayım ben şu.
Onların içine.
Nerede?
Tamam, bence sandık bu kadar yeter.
Ha, evet uyuyor.
Lan küçük köylü. Bu sıradan köylü. Tamam, bu iyi. Kütüphaneci bu.
Bakayım. Kütüphane.
Buna arkadaşlar merdiven koyacağım. Böyle.
Buna arkadaş, buna katman kayası koyacağım.
Ona kat.
Buna ışık ay. Buna ha, tamam.
Erdem sen ne yaptın? Kat makinesi zaten tek çeşit.
Çapa.
Burası huni. Huni evet. Burası çapa.
Burası basınç plakası diyecektim ya.
Tamam, basınç plakası olsun.
Basınç plakası.
Çapa da, çapa burası.
Botlar şey kask falan. Arkadaşlar bot alacağız.
Aa, ben bu sandıkların içine hiçbir şey koymadım.
Tamam, sen merdiven sandığın içine merdivenler koy.
Tamam. Ben merdiven alayım.
Katman kayası. Katman kayasının içinde de katman kayasının içine de katman kayası koyacağım.
Bir dakika, bir dakika, ben üzerime nereye atacağım?
Şuraya Chest plate.
Abi bir dakika. Ben üzerime nereye atacağım?
Diyor.
Kırıyor kırıyor.
Niye kırıyor?
Her yeri kırdım, her yeri kırdım. Benim oyun bug'a girdi.
Tamam arkadaşlar bir
Başka bir yere gitmek istiyor musun oyun? Ha tamam, yana gitmek istiyorsun. Markete mi nereye gitmek istiyorsun lan sen? Oyun. Oyun bir yere gitmek istiyor abi.
Arkadaşlar giydim ben.
Oyun basıyor.
Bot.
Tam düzeldi.
Sen çıkmazsın değil mi buradan?
Ha?
Aferin, aferin sana. Sen çıkmazsın buradan.
Çıkmıyor lan bu.
Ne vuruyorsun? Bak çıktı, gördün mü?
Ben mi vurdum?
Evet, sen vurdun.
Ben vurmadım.
Sen vurdun ya.
Oyun vurdu.
Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız aşağıdan video beğenerek veya yorum yaparak bunu bana belirtebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.